Efendim?
Evet, Gitanjeli'nin bir işi çıktı yukarıda ama birazdan aşağıya gelir.
Komutanım.
Oo, aman gelmiş. Oğlum nasılsın?
İyiyim.
İyi ki geldin. Sana bir şey söylemek istiyordum. Gitanjeli senin artık bekar kalmaman gerektiğini düşünüyor. O yüzden de bu akşam seni çok özel biriyle tanıştıracakmış.
Amirim. Şey, e, eşiniz nerede? O...
Ben sana ne demiştim? Seni görür görmez aklı başından gitti. Baksana şuna.
Özür dilerim. Ben gelmeyi hiç istememiştim. Ama hanımefendi o kadar ısrar etti ki dayanamadım. Gelmek zorundaydım. Aşağı inmezsem seni komutanına söyleyecekmiş. Ba- ba- bana kızdın mı?
Dikkat, dikkat. Bayanlar ve baylar. Öncelikle buraya kadar geldiğiniz ve güzel dilekleriniz için hepinize teşekkür ederiz. Sizinle paylaşmak istediğim bir sır var. Bu daveti isteyen ben değildim aslında. Ama Gitanjeli çok ısrar etti. Böyle bir davet vermek gerektiğini söyledi. Ama inanın bana, hayatımda belki de ilk kez eşimin inat etmesinden büyük mutluluk duyuyorum.
Partinin tadını çıkarın.
Seni evde fazla konuşturmuyorum ama bunun acısını bu partide çıkarabileceğiniz anlamına gelmiyor Komutan Singh. Müzik alabilir miyiz lütfen? Tüm yakışıklı beyefendileri güzel eşleriyle dans pistine davet ediyoruz. Bekarlar bozulmasın. Siz de bara geçip bir yandan istediğiniz kadar içerken bir yandan dans edenleri izleyin.
B- ben odaya geri dönsem iyi olacak galiba.
Binbaşı Rudra Pratap Ranavat. Dans pistinden ne siz kaçabilirsiniz ne de o güzeller güzeli eşiniz. İkinizi de dans ederken görmek istiyorum.
Ben bu kadarını yapamam.
Aşağı hiç inmemen gerekiyordu. Ama madem şu anda buradasın,
Ama binbaşı, ben dans etmeyi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
beni izle ve takip et. Bir süre kendini sadece bana bırak. O zaman hiçbir sorun yaşamayız.
İyi de be- benim ayağımda...
Bana güven olur mu? Düşmene izin vermem. İşte bu. Gözlerini gözlerimden ayırma.
Aman Allah'ım. Benim partimde ikiniz rol çaldınız. Ama önemli değil. O kadar güzel dans ettiniz ki sizi affediyorum. Güzel çiftimiz için tekrar bir alkış istiyorum.
Hemen dönerim.
İzninizle hemen dönerim.
Tamam hayatım.
दिल की धड़कन सुनी।